Hoş geldin. Nasılsın? Ortamı görüyor musun? Kahveler, serumlar, tam gıybet ortamı değil mi? Tam böyle komşularla, yakın arkadaşlarla gıybet etme ortamı. Balkondayım. Lokasyon değişikliği yaptım. 50 lira altı indirimde. 50 lira altı ne kullanabilirim diye düşündüğümde benim aklıma ilk serumlar kategorisinde bir Rossmann'a gitmek geldi. Çünkü Rossmann'da her zaman böyle fiyat performans olarak iyi şeyler görebiliyoruz. Dedim ben buraya bir çıkartma yapayım. Hemen Isana standına gittim. Ve gerçekten denediğim kadarıyla da işe yarayan ürünler, 3 üründen bahsedeceğimi sana söyleyebilirim. Vallahi şaşırdım ya. Gerçekten şaşırdım. Bir süredir kullanıyorum. Hemen sana bunlardan bahsetmek istiyorum. Birazcık kıvamlarından da konuşacağız. Niasinamidli bir serum %5 oranında. Hyaluronik asitli başka bir serum ve göz ve dudak serumu Isana'nın hepsi. Isana bence bu işi çözmüş durumda diyebiliriz. Bunları bence birçok cilt tipi kullanabilir ve genç ciltler de çok rahatlıkla kullanabilir. Şimdi onlar böyle rutin oluştururken birazcık daha biz neyi kullansak, ne desek böyle cildin genç falan, sen daha dur, yaşın daha küçük falan diyoruz ya, abla biz ne kullanacağız falan diye bana yazıyorlar. Günah. Gerçekten günah. O yüzden bu videom bence onlara da yarayacaktır. Benim gibi işte 30 üstü ciltlerinde faydalanabileceğini kesinlikle düşünüyorum. Ve Isana'nın bu niasinamidli serumuyla başlayacağım. %5 oranında. Şimdi niasinamid %4, %5 olduğunda anlamlı. Daha az böyle %1, %2'lerde çok anlamlı değil. Ne işe yarıyordu? Şöyle bir hatırlayıverirsek. Sebum dengesine iyi geliyor. Cildi aydınlatmaya iyi geliyor. Gözenek görünümüne iyi geliyor ve cilt bariyeri için de oldukça faydalı. Bu sebum dengesi olayları söz konusu olduğunu tabii ki yağlı ciltler bu serumlara, bu tarz şeylere atlıyorlar. Ben de onlardan biriyim. Şimdi bunun içinde benim ekstra hoşuma giden şeyler gliserin oluşu, hyaluronik asit oluşu ve %5 oranında niasinamid oluşu. Genelde The Ordinary'nin ya da diğer markaların The Pure Solutions serumlarına bakarsanız daha çok çinko olur. Çinko da zaten cildi birazcık daha böyle hani yağ açısından dengelemeye meyilli. Bu o yüzden bence normal ciltlerine çok rahatlıkla, sadece yağlı ciltlerin değil, normal ciltlerine rahatlıkla kullanabileceği bir serum gibi geliyor bana. Yapısını sana göstereyim. Yani böyle serum yapısı ya. Yani su gibi değil de serum yapısı olduğunu söyleyebilirim sana. Bak şöyle göstereyim. Akıyor mu? Akıyor galiba, değil mi? Ha.
Ve bu seruma dair şöyle diyeyim sana, güzel haberler var. Fiyatı bunlardan bir tanesi. İndirim döneminde 49 liraya falan düşüyor. İçinde hyaluronik asit, gliserin vesaire koydukları için böyle hani %10'luk formülasyonlarda biraz daha böyle katman tabaka gibi olur ya, böyle cildi sarar hani. O çok fazla olmuyor. Nemli yapıyor, yine içerik bazlı. Azıcık yapışkanlık yapıyor, yani çok azıcık. Üstüne nemlendirici zaten geçersin, bunu bırakmazsın. Renk eşitliği ve sebum dengesi konusunda şöyle diyeyim sana. %10'luk formülasyonlar kadar o kadar hızlı cildi parlatma vesaire o kadar hızlı değil. Ama zaten niasinamidin işe yaraması için 2-4 hafta arası bir cildini gözlemlemen ve denemen gerekiyor. O yüzden onlara göre birazcık daha yavaş hareket ediyor diyebilirim. Ama en büyük artısı iyi içerikle ve sade içerikle bütçe dostu birçok cildin kullanabileceği bir şey. Ben oldukça hoşlandım. Evet, diğeri Isana'nın yine Hyaluron'u Beauty Drops diye bir seri çıkardı. Bu seriden gidiyoruz açıkçası. Diğer serum da o seridendi. Bu kadarını beklemiyordum. Yani gerçekten bunu beklemiyordum. Ne hyaluronik asit serumları gördük, ne paralara neler neler gördük. Bu beni bayağı şaşırttı. En sevdiğim şeyi <laughs> fiyatı. Açık ve net. Ve tüm ciltlerin kullanabilecek olması. Şimdi bunun içine neler koymuşlar? Hyaluronik asit fix koymuşlar. Hyaluron koymuşlar. Yine cildi nemlendiren bir içerik. Aloe vera ve pantenol var. Bu seride maalesef ki azıcık koku var. Yani artık kokusuz ürünlere alıştık ama koymuşlar yine de. Ben sana kıvam olarak göstereyim. Evet. Akıyor, gidiyor. Ciltle çok hızlı bütünleşiyor ve gerçekten çok güzel nem veriyor. Hani daha böyle farklı hyaluronik asit formülasyonlarında özellikle The Ordinary'ninkini hatırlıyorum. Bir süreden sonra kuruyor. Yani cildi nemli tutup hafif ıslak tutup üstüne bunu hyaluronik asiti kullanmak gerekiyor ya bazı formülasyonlarda. Bunlarda kesinlikle öyle bir şey yok. Çok güzel nemli tutuyor. Yani cildin genç ciltliysen, olgun ciltliysen nem katman katman, ben bir anda kalın bir ürün değil de böyle nem bariyeri oluşturmak istiyorum. İşte esansımı kullanacağım, tonik, esans, bu serum, diğer başka serumlarla devam edeceğim dersen gerçekten muhteşem. İncecik ve bence güneş kremi öncesi de çok seni rahat ettirecek bir ürün. Yağlı ciltler parlama vesaire yapmıyor bu arada. Yağlı ciltler bence şöyle yapabilirler. İlla herkesin nemlendirici kullanmasına gerek yok. Özellikle sıcağın barına. Mesela ben şu an Antalya'dayım, çıldırıyorum yani şu an içimde yangınlar kopuyor. Nemlendirici her zaman kullanmaya gerek yok. Bu da nemlendirici özellikle bir serum olduğu için üstüne bence çok rahatlıkla güneş kremiyle devam edebilirsin. Fiyatı yine indirimde 49-50 liralardan daha fazla değildi. Bu kadar iyi performansı, bu kadar iyi nem tutmasını beklemiyordum.
Ama gerçek oldu. Yani çok hoşuma gitti bu üründe. Bir diğer bahsedeceğim ürün de Isena'nın bu göz ve dudak serumu. Şimdi kıvamını göstereceğim yine. Evet, bu da böyle bir süt gibi bir kıvamda. Şimdi göz ve dudak serumu demişler. Jel gibi olmadığı için jeller çok daha hızlı emiliyor. Ya da az önceki serumlar çok daha hızlı emiliyordu. Bunun birazcık daha böyle emilmesi için vakit gerekiyor diyebilirim. İyi bir nem tutucu. İçinde neler var? Büyük oranda zaten hyaluronik asit var. Ayçiçek yağı koymuşlar, shea koymuşlar, gliserin koymuşlar, hyaluron yine koymuşlar, E vitamini koymuşlar. Ay 20 lira. Yani 20 lira. Fiyatı çok iyi. Gözaltı kuru olanlar, bana sadece tek bir krem yetmiyor. Ben bir serum kullanacağım. O nemin üstüne başka bir şey daha kullanacağım diyorsan o katman katman görevi, nem tutucu görevi bu iyi yapıyor. Nemsizlik yaşayanlar kesinlikle bakabilirler. Bir de böyle bana yazıyorlar hani çok genç ciltler ne kullansam, onlar çok büyük anti-aging şeyi kullanmasına gerek yok. Kalkıp da retinol kullanın demiyoruz. Ne yapabilirler? Kendileri adlarına nemi tutabilirler. Yapabileceğiniz en güzel şey güneşten koruyabilirsiniz. O yüzden ben genç ciltlerine bunu çok sevebileceğini düşünüyorum. Makyajı vesaireyi de bozmuyor. Hızlı emiliyor. Bütçe dostu 15 ml. Zaten hani böyle göz kremlerinin, serumlarının azıcık olmasından şikayet ederiz. Ama en azından bunun fiyatı ve performansı dengeli ki ondan şikayet etmiyorum. Bu üç ürün de bence fiyatını hak ediyor diye düşünüyorum. Bunu her ürün için söyleyemiyor biliyoruz ama Rossmann'da belli başlı öyle markalar var ki diyorsunuz ki tamam ya, yani bu boy, bu fiyat, bu performans tamam diyorsunuz. Isana da onlardan birisi. Beauty Drop serisi benim özellikle hoşuma gitti. Bir de kolajenli bir serum vardı ama kolajen hani böyle ciltten emilmiyor ya. Kolajen serum diye görünce ben birazcık ayar oluyorum açıkçası. Tamam, içine peptit koymuşlardı ama kolajen serumu demesek de hani peptit desek bir şey desek herhalde öyle olsa onu da alırdım ama o isimden dolayı almadım açıkçası. Bu üç serumu sizlerle incelemiş olduk. Belki siz bunları zaten kullanıyordunuz. Yorumlamak istersiniz ya da bana başka videolar için belki fikir vermek istersiniz. O da hoşuma gider. Senle ben başka bir videoda, başka bir macerada yine görüşürüz bence. Sen beni desteklemeyi unutma. Sen de yakışanı yap. Ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Zilleri açabilirsin, abone olursun, eşine dostuna söylersin. Başka videoda görüşürüz. Hoşça kal.